King Games'en hepiniz bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Mobil Modlu Survival'ın beşinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Videomuza geçelim. En son ne yapmışlar arkadaşlar? En son madene gidip şurayı tavaf, talaf burayı yemiştik arkadaşlar. Büyük abiyle tanışmıştık. Şöyle gösterelim büyük abimize. Koca abi. Abim nasılsın? Saldırmazsın değil mi? Anlaşılan bu da pek saldırgan değil arkadaşlar. Bu mağaralarda çıkıyor anlaşılan. Bir önceki bölümde çok korkmuştuk. Ama yani saldırmadığını öğrendik sonda. Bir önceki bölüm sonunda. Bu bölümde arkadaşlar yatak yapacağız. Ben yapmayı planlıyorum. Yemek, yemek de lazım. Domuz tercihim değildir. Domuz öldürme, öldürmeyeceğim o yüzden. Aldırmayacağım. Aa, demir. Buraya geçen ge- bir önceki bölüm gene gelmiştik. Demiri görmemişim. Güzel. Artık demir kazmaya geçiş yapabiliriz. Bunlar pişene kadar ben abimizden bir takas diyelim. Abim çok pahalı şeyler satıyorsun ama. Öldü. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle hiçbir şey yapmadım. Hiçbir ellemedim bile abimize. Dokunmadım. Bu arada evcil hayvan modunu indirdim de etraf indir indirdiğim için galiba etrafta hayvan çıkmıyor. Tüccar. Tüccar köylü. Gene kazıksındır. Evet. Artık yaşamıyor. Ben bir şey yapmadım gene. Burası neresi? Hmm, burada bir tane kafa vardı. Hatırlıyorum. Fakat işi falan demiştim. Hayda yosun. Minecraft'ta ilk defa yosun görüyorum.
Şimdi o ne lan? Farklı bir köylü. Bu farklı. Pet var üzerinde, pet. Aa, bu bizim şeyle alakalı, e, pet şeysi. Hmm. Evcil hayvan moduyla alakalı. Kaçamadım aga ya. Öldük galiba. Açlıktan. Aga ben niye madende dolaşıyorum ya? Açlıktan önce birazdan hiç yemek de yok envanterimde. Koş eve, koş eve, koş. Evin önüne doğru koşarsak belki evin önünde ev evde pişirdiğim yemek vardı. Pişirdiğim bir yemek vardı diye hatırlıyorum da. Koş. Tek yapmamız gereken buradan çıkmak. Şurada. Var mı? Oh. Var. Yarısını buraya. Yarısını buraya. Ben nam nam yapalım. İyi oldu. Hiç mi koyun, koyun yok ya. Sizleri öldüreceğim aga. Bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Öldü. Yok hiçbir şey. Şurada. Vay, gene. Tablo reis. Takas. Phantom vuruyor. Kaç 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 kaç. Ben de bana kim vuruyor diyorum. Tablocu reis vuruyor. Phantom gelmiş ya. Kötü oldu.
Burada bir yerde değildir inşallah. Cadı. İnşallah dışarıdadır. Teçhizatız. Hmm. Ultra T N T ve büyük kazma. Şu T N T alalım mesela. Şöyle yap. Bu A, T N T ve Ultra Powder. Bu barut ve kızıltaş. Tamam. Zehirledi beni ya. Dön şunu ver. İnşallah yapalım. Ya yemek de yok. Ne yapacağız? Ölürsem uzaklarda dirilirim.
Biraz bunları yaparak sizi sıkmış olabilirim. Aşağılara doğru inelim. Kazalım. Evet, şuralarda kazalım. Bugün istediğim gibi bir şey, istediğim şeyleri yapamadım. Canımın dolması için yemek yemem lazım. Bir şey yapalım, dışarı çıkıp ölelim. Eşyalarımızı bırakalım masamda. Sen ne hiçbir şey yapamam. Kapıra diyorum ya. Kapıra. Kapıra. Ay. Lapis akti, lapis akti, lapis akti. Tabi bizde o yok, o zaman şöyle beş blok kazalım. Buraya doğru beş blok kazalım. Buraya doğru da beş blok kazalım. Buraya doğru da. Doğru hatırlıyorsam böyleydi. Buraya aşağı çıkması lazım. Buradan var, buradan mı? Değilmiş o zaman, boşver. Evet. Bayağı bir oldu. Tamam, böyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey ilk başta elmas bulmak. Oo, kazam bir lapis kırdım diye hemen canı yarı inmiş.
Neyse arkadaşlar. Böyle bu kadarlık olsun. Şuraya geçip videomuzu bitirelim. Bu video bu kadarlık olsun. Hoşçakalın, sağlıkla kalın. Bay bay. Madface King.